Neredeyim ben ya? Ne oluyor be? Aa! Ne istiyorsunuz benden? İmdat! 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 İmdat!
Nazancığım, bebeğim. Niye böyle bağırıyorsun? Oldu mu? Sanki yani böyle bir yabancının evindesin. Rahat ol biraz.
Sen de mi bu işin içindesin? Nerede bu Ejder? Ha? Ay siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Manyak mısınız?
Ama çok ayıp ediyorsun. Hakaret etme. Kalbimi kırıyorsun ya. Saçmalama. Ejder'in işi. Ben yani benimle ilgili bir şey değil.
Ya kızım vedalaşıyorduk. Burnuma bir şey dayadı. Gözümü açtım buradayım. Hayır ya bunu niye yaptı ki?
Bebeğim, sana çok aşık, çok.
Ay ne aşkı Zehra, dalga geçme Allah aşkına. Hadi sen beni çöz hadi canım hadi.
Nazancığım gerçekten ben seni akıllı zannederdim. Yani gerçekten seninle ilgili böyle başka şeyler düşünürdüm. Şu an biraz fikrim değişti yani. Sen nasıl anlamadın ya? Adam manyak gibi aşık bebeğim. Sen hapse girme diye seni kaçırdı, düşün. Anladın mı? Aşık çok.
Öyle mi dedi sana?
Evet.
Delirmiş. Hakikaten bu adam delirmiş. Aa! Ha beni burada ne kadar tutacağını zannediyor.
Ben de aynı şeyi sordum. Gerçekten ben dedim ki sen bu kadını burada ne kadar tutabilirsin ki dedim. Böyle hayatının sonuna kadar bu yatakta mı yatacak kadın yani? Ama hiç yani belli ki perdeymiş gözüne.
Nerede bu manyak?
Gelecek şimdi.
Hadi o gelmeden sen beni çöz canım hadi.
Vallahi kusura bakma. Yani ne bileyim, hani sonuçta beni ilgilendiren bir durum değil. Ejder'in işi. Ben niye karışayım? Üstelik başıma ekşir sonra yapmayacağım.
Tamam anladım. Allah'ın cezası. Kaç para istiyorsan vereceğim. Sen de beni çöz. Olur mu tatlım? Ha?
Gerçekten mi? Bak burada çok büyük bir şey oluyor şu an ha. Büyük açık çek veriyorsun. Yarın öbür gün istediğim parayı vermez, yan çizersen büyük bozuşuruz.
Yok yok. Yan çizmeyeceğim canım, söz veriyorum. Hadi çöz.
Yerim seni ya. Bu kim ya, tanımadığım numara?
Tamam sonra bakarsın ona, sen beni çöz önce.
Canım bir bekle ya. Merak ettim. Alo. Cemre kız sen misin?
Ne kazası? Kızlar kaza yapmış. Cemre Allah aşkına. Yüreğime indireceksin. Ne kazası? Hangi hastaneye gidiyorsunuz?